Her zamanki gibi.
Evet, dediğiniz gibi bugün çok güzelsiniz efendim.
Deme öyle.
Evet, maşallah maşallah diyelim.
<laughs> Maşallah.
Güzel bir filmde rol aldınız. Kutsal Damacana beş, bir seride rol aldınız. Nasıl gelişti sizin için film, dahil olduğunuz kadroya?
Vallahi çok güzel karşıladılar beni sağ olsunlar hepsi. Çok da keyifliyim böyle bir işin beşincisinde e, direkt afişin önlerinde olmaktan. <laughs> Çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok gururluyum. Umarım izleyen herkes de çok beğenir.
Şafak Bey'le başrolü paylaştınız.
Evet, Şafak Bey'e bayıldım. Yani hep de iyi şeyler duyardım hakkında. Çok eğlenceli, çok espritüel, çok anlayışlı, çok tatlı bir adam. Polat Bey de öyle keza.
Nasıl, nasıl geçti çekimler biraz?
Çok güzel geçti ya. Gerçekten bulunduğum en e, iyi setti diyebilirdim. En iyi şartlara sahip set diyebilirim. Yemek aralarında sürekli farklı yerlerden yemekler getirdiler. Bir kere köfteci geldi, dönerci geldi falan. Bir kere Şafak Bey karaoke yaptı bize kocaman hoparlörünü getirip yemek arasında. Ya çok eğlenerek çektik yani. Çok güzeldi gerçekten.
Şafak Bey'in eşini oynuyorsunuz filmde.
Evet.
Ee, bir de anne oluyorsunuz aynı zamanda.
Evet, bebeğimiz var.
Nasıldı efendim bir anneyi canlandırmak, onu soralım. Ee,
Valla bu ikinci anneyi canlandırdıymış. Gel bir tanesinde yalancı anneydim. Bunda gerçekten anneyim. Ee, fiziksel anlamda sorarsanız çocuk ağır. Şurada taşımak için ağır bir şeymiş. <laughs> Biraz bel ağrıtıyor, annelere saygım daha da arttı diyebilirim. Ee, ama güzel bir deneyimdi ya. Bebek falan. Benim de çok köpeklerim var biliyorsun. Onlar da benim çocuğum. Klişe gelebilir biraz ama <laughs> zaten kendimi iki çocuk annesi gibi hissediyorum.
peki o anne rolünü oynarken böyle gerçek hayatta da anne olmayı böyle kafanızda dürten şeyler oluyor mu? İstek oluyor mu? Ya da
Yani öyle hey evet evlenip çocuk doğuracağım gibi bir vizyonum yok hayatta. Ama tabii öyle denk gelir, aşık olunur, her şey yolunda gider. Neden olmasın? Çok da isterim.
günümüzde evlilikleri çok e, baktığımız zaman boşanma sayıları da artıyor. Çok sık, sıcak da bakmayanlar da çoğalıyor gittikçe.
Hı hı.
Siz nasıl bakıyorsunuz?
Ya benim öyle yok evliliğe karşıyım falan gibi hiç öyle şeylerim, tabularım falan yok. Yani dediğim gibi birine aşık olurum, her şey yolunda gider. Neden olmasın? Boşanırsak da boşanırız, ne yapalım yani.
Ee,
<laughs> Her şeye yolda bakmak lazım diye düşünüyorum.
onun dışında bu beşi çekiliyor. Altısında herhalde devam edeceksiniz diye görüyoruz şu an.
Ya umarım sevdiler beni biliyor musun?
İnşallah.
<laughs> Ben de onları çok sevdim.
Maşallah.
Ee, o yüzden olur diye düşünüyorum inşallah.
Gişe beklentiniz nasıl efendim sinemada? Film özellikle bayağı bir popüler çünkü.
Evet, hep her zaman sanırım bir, bir buçuk iki milyonu aşan bir kişisi var Kutsal Damacana'nın. Yine umarım öyle olur. Hatta daha iyisi olur umarım. Benim de herhalde en çok izlenen film olur böylece.
Evet, inşallah.
<laughs>
Son olarak izleyicilere mesajınızı alalım filmle ilgili.
Ee, sinemaya gidip izlemelerini öneriyorum. Çünkü Kutsal Damacanalara yazık olur. Hepsini ev, evde izlememişsinizdir. Hepsini sinemada izlemişsinizdir. O yüzden bunu da gidip sinemada izlemelerini öneriyorum. Çok eğlenceli, çok keyifli bir iş.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir görüntü alayım ben.
Tabii efendim.